Başla.
Alsın.
Daha yapmadım.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Böyle yap.
Da. Ay.
dört sıfır oldu ama. <laughs> Şişesi kaldı. <laughs> Artık gelmez.
Tekrar aynısını yap.
Hadi.
Aynı yaptığın gibi yap.
Ama bir oldum ben. Ben bir oldum.
<laughs> Artık gelmez.
Ben bir oldum. Ben,
Ben kaç oldum?
Sen on oldun.
<laughs> Bence de on olmuşumdur. altmış iki.
Ben bir oldum.
Tamam hadi bir oldu. Maalesef.
Of ya.
Duracak da.
Duracaktı ama durmadı. Belki de durmadı.
Ama ben yine de birim.
Ben yine de...
Ben sıfırım.
<laughs>
Hayır.
Hadi.
Böyle.
Hani böyle değil. Bak şöyle. Şöyle yapacaksın. Böyle yapacaksın.
Hayır.
Böyle. Abinin sırası.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Kafamı vuracağım yere ya.
<laughs>
Hayır.
Hadi.
Düşecektim.
Ayaklarını topla. Hadi. Gülme hadi. Hadi. İki sıfır. Hadi bakalım. Sokaklara topluyoruz.
Dö- dönmedi bile.
O kadar değil. Şöyle yavaş yap.
Dönmedi. Dönmedi.
Ben de.
Hadi alacığım. Bu sefer sen.
Hayır.
Sen beceremiyorum. Miray senden daha iyi yapıyor. Miray orada ne işi var? <laughs>
Hızlı.
Topla ayağını.
<laughs>
Ee, e.
Mm-mm.
Ya orada ne iş var? Burada burada.
Hayır.
Ya! Oo, sen birsin.
Oh. <laughs>
Ama ben ikiyim.
Hayır.
Evet hadi sen ikisin.
Sözler olan önde.
Oh.
Sayılmaz, dilime değdi.
Hayır. O hayır ama kaldı orada hadi.
Dilime değdi.
Hayır.
Olmadı.
Belki de olmadı. Düzgün otur.
Ben üç oldum.
Hayır.
Ben üç.